Kızlar. Ne yapıyorsunuz kızlar?
<laughs> Oyun oynuyorduk anne.
Ne yapıyorsunuz kızlar? Ne bebeği?
Bebek nerede?
Bilmiyorum Yağmur, minik bebek nerede?
Bilmem. Ortalıklarda gözükmüyordu.
Ama nerede?
Yağmur'un odasından ben bilmiyorum, görmedim. Yağmur sen gördün mü minik bebeği?
Yo, ben de görmedim.
Ben de dedim.
Sen de mi görmedin? Niye beni kandırıyorsun Yağmur'un odasında diye? Hı?
Anne bir şey diyeceğim.
Siz bir dakika bir dakika gel bakayım şöyle Yağmur, şöyle geç bakayım karşıma.
Kutu kutu ben
Yağmur geç bakayım karşıma. Aa yaramazlara bak, siz niye giyindiniz böyle kızım?
Anne uzun zamandır elbise giymiyorduk. Ben de deneyeyim dedim. Yaprakla ben böyle giyindik işte.
Yaprak sen neden giyindin kızım?
Dedi.
Allah Allah. Çok güzel olmuşsunuz ama.
Anne. Anne bir şey diyeceğim. Şunun üstüne çıkabilir miyim?
Neyin üstüne?
Masanın üstüne.
Masanın üstüne çıkacaksın.
Evet anne, podyumdaymış gibi böyle.
Kırılmasın kız.
Yok yok, elimi tut sen.
Anne. Anne.
Aa kim geldi? Minik bebek geldi.
Aa, minik bebek.
Gel minik bebek gel.
Minik bebek hadi gel.
Ne oldu? Neden şaşırdın minik bebek? Gel gel.
Aa, elbise
Evet elbise
Anne
giyiyor.
efendim.
tadı mama ne tadı?
Evet taç takmış. Evet. Minik bebek elbise giymişler ama rahat bırak.
Ya
Ne yapıyorsun minik bebek?
hayır, minik bebek yırtacaksın.
Minik bebek o sana olmaz. Bırakır mısın? Aa.
Anne ne olacak şimdi?
Vallahi bilmiyorum, sen şöyle yandan yandan kaç.
Anne
Kaçma kaç.
Anne minik bebekleri kalacak.
Kovalama minik bebek. Ne yapıyorsun ya? Yaprak kaç kaç, o tarafa doğru git. Minik bebek kaçma. Ay ay kaçma diyorum.
Minik bebek.
Kovalama kızları minik bebek. Minik bebek ne oluyor? Bana bak. Şşt. Ne yapıyorsun sen? Ama o sana olmaz ki.
Hayır.
Nerede? Benim adım bu.
Senin elbiseni mi çekiyor? Minik bebek neden?
Evet evet.
Neden çekiyorsun? Gel gidip bir soralım.
Minik bebek ağlama.
Minik, aa neden ağlıyorsun minik bebek?
Minik bebek.
Yaprak git öp minik bebek. Bak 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 bak.
Ya minik bebek yırtacaksın.
Yaprak git kurtar elbiseyi Yaprak. Yaprak git kurtar ablanın elbisesini.
Bırak şunu minik bebek, bu senin değil, tamam mı? Benim elbisem.
Minik bebek hayır. Aa yırtacaksın minik bebek. Ağlama ama bunda ağlayacak bir şey yok.
Ağlama ağlama kardeşim.
Neden ağlıyorsun? Yağmur minik bebeği bak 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 kaç kaç.
Efendim.
<laughs> Minik bebek bir dakika bir dakika bir dakika Yağmur Yağmur bir dakika.
Efendim.
Otur bakayım şöyle karşıma. Karşıma otur minik bebek, yoksa sana hiçbir şey yapmayacağım. Hadi geç otur, sen de otur, sen de otur. Tamam tamam. Ben sana şimdi bir şey söyleyeceğim.
Hadi otur minik bebek.
Sakin sakin, sakın elbisesini çekme minik, minik bebek. Biliyorum çok seviyorsun Yağmur'u.
Ya. Ben de çok
Yağmur bir şey söyleyeceğim.
Efendim.
Minik, minik bebek çok üzüldü. Ya yapma minik bebek. Yaprak çok şey yapıyor. Yağmur minik bebeğin elbisesi yok muydu kızım?
Heh. Evet vardı, getireyim mi?
Getirsene onu. Nerede o elbise?
Ya minik bebek elbise.
Ama üstüne oturdum.
Mama anne ben sana.
Sen mi getireceksin? Minik bebek Yaprak getirecek bir şey elbiseni. Bekleyelim bakalım hangi elbiseni getirecek acaba?
Bekle minik bebek.
Gel buraya gel. Nereye gidiyorsun? Kaçma minik bebek. Aa kaçtı.
O değil de anne, ben şunun üstüne çıkmak istiyorum ya.
Neyin üstüne?
Masanın üstüne.
Allah aşkına bir çık bakayım nasıl olacak. İnşallah kırılmaz masa.
Ama elini tut ya, kırılır yoksa.
Vallahi kırılırsa bilmiyorum artık. Babana söylersin bir tane daha alır. Aman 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 aman. Ortaya git, ortaya, ortaya git Yağmur. Ortaya git.
Ay ben korkuyorum anne.
Vay, bir dakika dur bakalım. Yağmur şöyle mi çekse? Vallahi kırıldı kırılacak. Kırıldı kırılacak, kırıldı kırıldı. Yavaş. Hii, yavaş, komşular şimdi gelecekler kapıya vallahi billahi. Yaprak. Yaprak. Kızım.
Evet, anne, ben
Sen neden getirmedin elbiseyi?
Anne, verdim.
Verdin mi minik bebeğe?
Evet, verdim.
He tamam, minik bebeğe vermiş Yağmur. Minik bebek çok üzüldü değil mi Yağmur?
Don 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 don. Evet anne haklısın ya.
Dur, dur, dur.
Sen
Anne benim dayım olsa ne olacak benim dayım.
bakayım terliğine.
Bak.
Ay ne kadar güzelmiş terliklerin Yaprak.
Lütfen ben doldurdu o zaman.
Minik bebek çok üzüldü ama şimdi elbisesi. Geldi mi? Gel, gel minik bebek, sabırsızlanıyoruz.
Gel gel. Hadi gel minik bebek gel.
Bakalım, gel gel gel. Ay minik bebek ne kadar yakışmış sana.
Wow, çok güzel olmuş.
Dön bir şöyle ya.
Artık minik bebek üzülmene gerek yok.
Anne, anne benim anne benim
Çok güzel olmuş.
Evet.
dayım olsa ya.
Çek bakalım terliklerine.
Evet çok güzel. Heh.
Bak benim dayım olsa ya.
Çok güzel.
Evet.
Minik bebek çok yakışmış. Artık üzülmene gerek yok minik bebek.
Evet minik bebek artık üzülmene gerek yok.
Artık muhteşem prenses elbiseni giyindiniz hepiniz.
Elbise oldu. Yuhu.
Tamam. Bir dakika ama Yaprak.
Hadi sen de bak.
Bakalım seninkisi de çok güzel.
Evet.
Yağmur'unkisi de çok güzel.
Ya.
Ama minik bebek lütfen. Hayır o sana olmaz. Hayır minik bebek.
Seninki çok güzel minik bebek.
Minik bebek. Bak bir şey söyleyeyim mi sana minik bebek?
Seninkisi daha güzel.
Senin çok güzel tokan var. Çok güzel çiçeklerin var.
Bak benim tokam.
Aa, eteğin de çok güzel minik bebek.
Evet mor çok güzel.
Tam bir prenses elbisesi ya.
Anne ben de prenses miyim?
Anne.
Gerçekten çok yakışmış. Efendim.
Aslanım da sana. Dayım da.
Tamam dur bir dakika bakacağım ben sana. Çok güzel olmuş değil mi?
Evet benim dayım
Bebek artık üzülmene gerek yok
Evet.
benim
anne.
Git minik bebeğin elinden tut koş.
Kutu kutu pense.
Ay ne kadar mutlular ya.
Kutu kutu pense.
Yağmur. Kutu kutu pense mi oynuyorsunuz şimdi?
Elmalı pense.
Bir şey söyleyeceğim, bir şey söyleyeceğim size.
Arkadaşlar ya. Ne oldu?
Çocuklar, çocuklar beni dinleyin. Üçünüzün de muhteşem prenses elbisesi var. Evet.
Anne.
Bence minik bebek de çok güzel oldu ama anne bak.
Efendim. Bakayım terliklerine de baktık. Efendim.
İyi minik bebek de çok güzel oldu bence.
Bir şey. Minik bebeğin tokasını çok sevdim minik bebek. Bana verir misin tokanı?
Minik bebek bana ver, bana ver lütfen.
Senin terliğini de göster. Bir dakika dur. Ama minik bebek sen Yağmur'un her şeyini istiyorsun. Neden vermiyorsun? Hı?
Evet minik bebek sen benim her şeyim.
Acaba şöyle bir Yağmur şöyle bir çeksek mi tokasını minik bebeğin ikisini? <laughs> Hayır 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 yapma yapma.
Ya şaka şaka.
Minik bebeğe çok yakışıyor. Bence minik bebek de kalmalı. Değil mi minik bebek?
Evet bence en güzel minik bebeğe yakışıyor.
O zaman ne yapıyoruz? Muhteşem prenses elbiselerimizi giydiğimize göre artık arkadaşlarımıza bay bay demenin vakti geldi.
Görüşürüz, hoşçakalın.
Minik bebek sen de el salla minik bebek.
Hoşçakalın.
Yaprak sen de el salla.
Görüşürüz, hoşçakalın.
Sizi çok seviyoruz arkadaşlar. Görüşmek üzere.
Hoşçakalın.